Arkadaşlar sizinle daha yeni Subway Surf'e girdik arkadaşlar. Şimdi Subway Surf'ümüz asılıyor.
Arkadaşlar Spider-Man'imiz açıldı.
Ama ben ama ben o, size size bir
Arkadaşlar Ella'mızı görüyor musunuz? Ella'yı beş dakika önce aldık. Ya da bakalım kaç dakika önce?
ama arkadaşlar durun.
üç dakika önce.
Arkadaşlar durun.
Ama ondan önce size karakterlerimizi göstereceğim. Ondan sonra Ella'yı alacağım.
Evet ama ben alacağım onu.
Bizde Kalon var. Bizde Dino var. Facebook'a, Facebook'a özel. Bizde Frank var. Normal. Bir de Tiger kıyafetli. Bizde Fres var. Fun kıyafetli ve Çekirdek tayfa ama sport yok. Zake de Star kıyafeti ve Dark kıyafeti var bizde. King'de hem Kont kıyafeti var hem Royal kıyafeti var. Biz ilk başta Royal kıyafetini aldık. Gastar Lucky'de sadece Gotu kıyafeti var. Stem'i de alacağız. Şaka yaptım.
Almıyorum.
Stem, stem, e, neydi onu ya? Stem, Stem'i almayacağız. Ve bize Mismisa var. Gittik yüz anahtar biriktirdik.
Ve bir de Windsor.
Gittik yüz anahtar biriktirdik. Mismisa'yı aldık.
Ama arkadaşlar.
Şu an anahtarımıza bakın hatta arkadaşlar. Paramıza da bakın. Ee, şeyi Ella'yı almadan önce al. Ee, Ella'nın parasıyla aynıydı.
Ama arkadaşlar. Arkadaşlar çok
Kasar ve kardeşimin şeyi.
Minza'yı aldık hem de alıyoruz.
Hayır, daha karakterimiz bizden kardeşim. Arkadaşlar bunu alalım mı?
Anne oğlum güzel değil çünkü hiçbiri.
Yankı kıyafeti güzel ama yani kardeşimin şeyi.
Olur.
Ve bizde Zack var. Dün de Löpsügün aldık. Dapper kıyafetini aynı anda aldık. Ona videoya çektim ama onu atamadım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ve bize Spike. Spike.
Arkadaşlar Spike'yi ben aldım.
Spike'yi bugün aldık kardeşim. Bugün iki karakter birden aldık değil mi kardeşim?
Evet ama yani ben her zaman ben her zaman karakterleri alıyorum gündüz.
Evet arkadaşlar Spike bugün sabah gündüz çıktı kardeşim. Hatta beni uyandırdı dedim. Ya ben uyanmıştım. Şey diyor dışarıya bakıyordum köyde olduğumuz için. Arkadaşlar neyse Tagbot. Tak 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 Tagbot. Tagbot'ta Tagbot'ta ee, arkadaşlar Tagbot'ta hiçbir şeyimiz yok. Sadece kendisi var. Ve Tasa. Tasa'da sadece kendisi ve Tihar kıyafeti var. G M kıyafeti de var.
Almıyor almayacağım.
Şaka yaptım, G M kıyafeti yok. Çekirdek defada Twitch kıyafeti var ve Heart kıyafeti var. Yani arkadaşlar düşünelim birazcık.
E, bu yok.
Yani dur.
Bu da var.
Hı hı. Şimdi biz e, kamo kıyafetini almadan Heart kıyafetini alamayız.
Esil de var.
Onun için, ay pardon arkadaşlar. Onun için bizde hem kamo hem de hayat kıyafeti. Arkadaşlar bize Zoe var. Bir kar kıyafetli.
Bir de her şey var.
Bize bu var.
Bu da var. Al.
Aa arkadaşlar bize bu da varmış. Benim haberim yok.
Aldık ya.
<laughs> Galiba almış.
Görmedin mi?
Arkadaşlar neyse bizde bir kar kıyafeti var. Bir de karlı kıyafeti var. Arkadaşlar Alba bizde yok. Ne dedi? Hatta bakın size kaç sayıda olduğumuzu da gösterelim. Biz yirmi üçteyiz. Fazla oynamıyorum ben.
otuzdayız.
Kardeşim oynuyor fazla. Arkadaşlar neyse şimdi size kaykaylarımızı da gösterip hemen ama kaykaylardan kısa bir çok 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 kısa ama çok kısa bir özet geçeceğim. Böyle hemen. Arkadaşlar bize e, Daredevil, Daredevil var. Bizde Hoverboard var, yani kaykay kendisi oluyor. Bizde Great Graduate var.
Yani bir de arkadaşlar biliyor musunuz arkadaşlar?
Kostümleri yok. Şimdi bunu alabileceğim ama.
Arkadaşlar bir şey diyeyim size. Bu eskiden ben bu balık kaykayı diyordum. Ben valla bir karakteri yanlış mı dedim. Meryem ondan niye alıyorsun? Ben balık kaykayı alacaktım.
Yanlış söylemiş. Yani Kesin o zaman balık kaykayı çok seviyordu. Ay neyse arkadaşlar şimdi şey yapıyoruz.
Şimdi
Çift zıplamayı alıyoruz.
almayalım.
Şaka yaptım. Arkadaşlar biz Monster'ı alıyoruz. Monster zaten bize var. Bize Monster var. Scoot var. Scoot'u daha o gün aldık.
Bunda
Süperiz. Arkadaşlar bize bu yok. Bize bu var. Starbrood. Arkadaşlar çift zıplama yıldızı zaten bu herkeste vardır. Bir açıyoruz. Sonra bu normal aynı bir şey oluyordu. Arkadaşlar açalım dedim. Ha neyse arkadaşlar bize bu da var. Bize bunu alabiliyoruz.
Ne oynuyorsun sen?
Arkadaşlar şey
Tuvalete kimse var?
Arkadaşlar şey e, bizde özel güç e, sunset yok. Bam var ve başka şeyleri de yok. Arkadaşlar gerçekten size çok büyük bir özür dilerim. Dedem konuştu.
arkadaşlar arkadaşlar bir şey diyeyim mi?
Yani yanlışlıkla.
Bu arabayı da arabiliriz.
Arabayı da alabilirim mi?
Ama almayacağız.
Neden?
Anladım. Sen güzel değil. E, sanki bu araba gerçek arabadır.
İşte. Ama oyundaki güzel bir araba. Ha neyse arkadaşlar şimdi Gold kıyafeti geliyor. Bas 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 bas. Na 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 na.
Na, na. Ben aldığım için ben basıyorum.
Evet kardeşim basıyor ama Seyit almaz kardeşim.
Şimdi bir videoyu kapatacağız.
Hayır arkadaşlar kalmadan önce bunu da alıyoruz.
Hangisini almayalım? Alalım alalım. Alalım.
Tamam mı?
Ona ben tıklayayım.
Na na na.
Ne? Ne? Ne?
Arkadaşlar videomuz bitti. Güzel bir şey oldu. Güzel bir şey oldu.
Aman tıklayayım.
Video.
Aa, onu ben aldığım için ben tıklayacağım.
Evet. Tıkladı.